Niye uyandırdınız buraya be?
Günaydın komutanım.
Günaydın Levent.
Kahve?
Yok, Ömer'e söyledim, getirir şimdi. Sabaha kadar film seyrettik de arkadaşlarla.
Hangi filmi seyrettiniz komutanım?
Ee, ne seyrettik? Şey... Aman Levent, dur bir uyanayım. Sabah sabah bu kadar üstüne gelinmez ki insanın. Gel. Günaydın.
Günaydın komutanım.
Düzgün tak şu şapkayı. Asker, tek göbeği. Hidada, hidada. Ha? Asker gibi durun. Uyan, sabah oldu. Dik dur, tek göbeği. Asker gibi dur. Kaldır kafayı. Elleri.
Kaç?
Elli komutanım.
Bölük! Rahat! Hazır ol! Dikkat! Karargah destek bölüğü.
Git öğren şunu doğru düzgün.
Elli komutanım.
Hı?
Elli.
Karargah destek bölüğü.
Karargah destek bölüğü. elli... Bir subay elli erbaş ve erli emir ve görüşleriniz hazırdır komutanım.
Merhaba asker. Nasılsınız? Siz de sağ olun. Yusuf.
Emredin komutanım.
Emir komuta sende. Sen de elini yüzünü yıka, ayıl, sonra da odama gel.
Emredersiniz komutanım.
Önüne bak asker. Dik dur. Hidaya bak, seyretme.
Ulan madem içiyorsunuz bari yere atmayın şerefsizler.
Ya Sado şerefsiz merefsiz ayıp oluyor ama ya.
Ya yanlış mıyım Arif abi, şuna bak ya. İçip içip yere atmışlar hepsini ya.
Sakin ol oğlum.
Ya sen de boş boş durma lan, yardım et apartman çocuğu.
Ben oynatmayacak mısınız?
Olur mu Tosunum? Oynatacağız seni, hem de nasıl oynatacağız?
Hem de öyle bir oynatacağız ki feleğini şaşıracağım.
Beyler!
Ağır olun.
Yapmayın arkadaşlar.
Bu bölükte ispiyoncular ne zamandan beri korunuyor ya?
Ne ispiyonu ya?
Hadi lan, keriz mi var karşında?
Kim gönderdi Yusuf uzmanı buraya? Sen.
O niye göndersin?
Ben niye göndereyim?
Oynatmıyoruz diye.
Vallahi ben göndermedim arkadaşlar.
O zaman ne konuşuyordun Yusuf uzmanla dışarıda?
Hiç. Git depoyu temizle dedi.
Yeme bizi lan.
Vallahi.
Tamam paşam sen git yat.
Yarın gideceğim uzmana. İsteyeceğim onları. Vermezse ikisinin parasını da senden alacağım ha.
Ya uzatmayın, git yat paşam git.
Vallahi ben göndermedim arkadaşlar.
Uzatmayın beyler, yeter artık ya. Uzatmayın artık.
Kerim. Hayrola? Ne var?
Az biraz haydari var. Sizde de rakı varsa komutanım.
Geç otur şöyle otur. Kahve getireyim sana.
Varsa sade, yoksa orta.
Sabah anlattıklarınız var ya komutanım.
Ee,
Çok düşündüm.
nasıl bir sonuca vardın? Gerçi varan varmış. Varılacak bir sonuç kalmamış ama... Merak ettim, anlat bakayım. Kerim anlat, çekinme. Gerçi hayırlı bir şey olacağını zannetmiyorum ama. Kerim? Kerim? Kerim?
Çocuk gibi kavga ediyorsunuz be. Paylaşamadığınız ne? Sabah Sado'yla bırak. Şimdi bunlar. Şu yalan dünyada kalp kırmaya değer mi?
Ben yapmadım Kadri abi. Ben kimseyi ispiyonlamadım.
Tamam Burak, tamam. Üzme sen kendini bu kadar. Biz biliyoruz. Onlar da kızgınlıklarından öyle söylediler zaten. Bak sabah olsun her şey düzelir. Hadi uyu sen.
Kadri abi, ben nasıl öderim o şeylerin parasını?
Yok öyle bir şey, saçmalama. Bakma sen onlara ya. Hadi sen uyumana bak. İyi geceler.